Dakikada bir bilim insanından merhabalar. bin beş yüz altmış dörtte doğan İtalyan astronom, fizikçi, filozof ve matematikçisi olan Galileo Galilei, manastır eğitiminde aldığı derslerden sonra kendi çabalarıyla matematik ve fizik alanında bilgilendi. Daha sonra Pisa Üniversitesi'nde matematik dersleri verdi. Kendi geliştirdiği teleskopla güneş sistemimizdeki gezegenlerin evrelerini ve uydularını inceledi. bin altı yüz otuz ikide gün merkezciliği ortaya koyan Kopernik ile İncil arasındaki çelişkileri yazan Galileo, Engizisyon mahkemelerinde yargılandı. İnandığı Kopernik sisteminden caymaya zorlandı ve ev hapsine çarptırıldı. Daha sonra eğik atış hareket yasaları, sıvı ve gazların davranışları gibi çalışmalara yoğunluk verdi. Yaşam boyunca bilimsel düşüncelerin özgür olmasını savundu. Gözlemsel astronominin babası olarak anılan Galileo Galilei'nin termometrenin temeli olan termoskop, hidrostatik terazi gibi buluşları vardır. Jüpiter'in en büyük dört uydusu günümüzde Galileo'nun uyduları adıyla anılmaktadır. bin altı yüz kırk iki yılında hayata gözlerini yummuştur.